İstanbul'da yükselen güçlü sesimizle ucube saray rejiminin ülkemizi uçuruma sürükleyen yönetim anlayışına dur diyeceğiz. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi hiç endişe etmeyin. Zalimin zulmü karşısında asla geri adım atmayacağız. Yüreğimizle, aklımızla, mantığımızla ve halka duyduğumuz sevgiyle yolumuza devam edeceğiz. Adalet ülkeye ya gelecek ya gelecek.
Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu hakkındaki Yargıtay kararı ve siyaset yasağı getirilmesinin ardından CHP İl Başkanları Türkiye genelinde eş zamanlı basın açıklaması yaptı. CHP Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, İl Başkanlığı'nda yaptığı basın açıklamasında İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na Yargıtay tarafından verilen onama kararı aynı zamanda Türkiye'de hukukun üstünlüğünün, yargı bağımsızlığının ve en temel anayasal hak ve özgürlüklerin rafa kaldırıldığının kanıtıdır dedi. Pekcanlı, hukuksuz bir karar verildiğini belirterek bu hukuksuzluğun muhatabı sadece Canan Kaftancıoğlu değil, tüm Türkiye'dir ifadelerini kullandı.
Yol arkadaşımız Canan Kaftancıoğlu'nu uğradığı hukuksuzluk ortadan kalkıncaya kadar, adalet yeniden tesis edilene kadar durmayacağız, susmayacağız. Zulmün, zorbalığın hesabı soruluncaya kadar tüm demokratik direncimiz ve gücümüzle bu haksızlığın karşısında dimdik duracağız. Haksızlığa, hukuksuzluğa, adaletsizliğe 21 Mayıs'ta İstanbul'dan, Maltepe'den Sayın Genel Başkanımızın 25 günlük tarihi hak, hukuk, adalet yürüyüşünü noktaladığı o meydandan hep birlikte tek yürek, tek ses olarak dur diyeceğiz. İstanbul'da yükselen güçlü sesimizle ucube saray rejiminin ülkemizi uçuruma sürükleyen yönetim anlayışına dur diyeceğiz. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi hiç endişe etmeyin. Zalimin zulmü karşısında asla geri adım atmayacağız. Yüreğimizle, aklımızla, mantığımızla ve halka duyduğumuz sevgiyle yolumuza devam edeceğiz. Adalet ülkeye ya gelecek ya gelecek.